İleri yaşlarda apandisit tehlikeli mi?
Evet, genellikle apandisit çocukluk yaşlarının ve genç erişkin yaşlarının hastalığıdır. Yaşlılıkta çok sık karşılaşmayız. Ama belli bir yaştan sonra, yani 50 yaşından sonra apandisit olan olgularda bazen yandaş beraberinde tümörler gelişebilir. Yani tümöre bağlı bir apandisitin varlığı her zaman yaşlı insanlarda apandisit olduğunda düşünülmelidir. Bu tümörler çoğunlukla nöroendokrin dediğimiz tarzda tümörlerdir. Yani klasik kanser gibi değildir ama yine de başka organlara, uzaklara metastaz yapabilme potansiyeli olan kanserler. Belli bir yaşın üzerinde bir insanda apandisit varsa çıkarılan parça muhakkak ama muhakkak patolojik incelemeye gönderilmelidir. Çünkü beraberinde bir kanser de varsa biz bu kanseri sadece basit bir apandisit gibi düşünerek atlayabiliriz ve gelecek yaşantısını hastanın tehlikeye atabiliriz.